Türklerin ataları Çin milletinin Sihai dediği Batı Denizi sahillerinde yaşarlardı. Komşu hükümdarlardan biri bunların yurtlarını basarak çocuk, kadın ve önlerine çıkanları kılıçtan geçirip öldürdüler. Bu milletten ancak hayatta on yaşında bir erkek çocuğu kalabildi. Bu çocuk da elleri ayakları kesilip bir bataklığa bırakıldı. Çocuk bataklıkta açlıktan ölmek üzereyken bir dişi kurt gelip ona bir et verdi. Kurt her gün gelerek çocuğu etle besledi. Çocuğun yaraları iyileşti, gücü kuvveti yerine geldi. Atalarını katleden hükümdar çocuğun sağ kaldığını haber aldı. Çocuğu öldürmek üzere arattı. Hükümdar çocuğun bulunduğu yere birisini gönderdi. Bu adam bataklığa geldiği zaman çocuğun yanında bir kurt gördü ve şaşırdı. Adam ikisini de öldürmek istedi fakat bir tanrı onları korudu. Kurt çocuğu sırtlayarak Batı denizinin doğu tarafına geçirdi. Yakınlarındaki dağlardan birinde bulunan mağaraya götürdü. Mağaranın arkasında bereketli bir ova vardı. Ovanın her tarafı yalçın kayalarla çevrilmişti. Kurt burada sakat delikanlıdan on çocuk doğurdu. Bunlardan biri aile adı olan Asena'yı aldı. Bu çocuklar büyüdükleri zaman mağaradan çıkarak civardaki oymaklardan birer kız kaçırdılar. Bunları mağaralarına götürdüler ve bu kızlarla evlendiler. Birkaç nesil geçince bunlar çoğaldı. İçlerinden A-Hinsi adlı birisi başlarına geçerek mağaradan çıkardı. Kinsan dağlarına giderek yerleştiler. Susen Tatarlarına bağlandılar. Bu dağların tepelerinden biri takke şeklinde olduğundan kendilerine bu anlamda Tuyu adını verdiler. Asıllarına delalet etmek üzere de bayraklarına bir kurtbaşı yaptılar.